Demir?
Yusuf Bey sizi bize vallahi Allah gönderdi.
Ya Demir Bey'e bir haller oldu.
Siz onun abisi sayılırsınız. Bir konuşsanız.
Yani korkudan evden nasıl kaçacağımızı şaşırdık vallahi.
Ne oldu?
Demir? Demir neredesin? Demir. Demir? Zülfiye Hanım yardım edin! Demir! Demir! Zülfiye Hanım! Demir! Demir! Zülfiye Hanım! Demir!
Zümrüt, sen yüzüyorsun. Hadi.
Yavaş, sakin, sakin, sakin. Yavaş. Yavaş. Yavaş.
Boğuluyorsun sandım salak.
Sen benim için mi atladın suya?
Bunları dışarıda konuşsak olur mu?
Ne olur. Yavaş, sakin.
Ne oldu?
Bir sorun yok, her şey yolunda. Esin, Zümrüt annemin elbiselerinden versene.
Tabii tabii. Çıkalım yukarıya.
Demir'den haber yok mu abi?
Vallahi arkadaş sabahtan beri arıyorum. 50 kez aradım en az açmadı. Ulaşamıyorum.
Ya derste falan mı acaba?
Ne? Bu iki kelimeyi ilk defa yan yana senin sayende duydum.
Yusuf geliyor.
He, Yusuf geliyorsa Demir de geliyordur. Demir demişken ya karnım çok acıktı kardeşim, yemek yesek mi ya?
Abi daha ne ara acıktın ya? Yeni yedik.
Midem yandı ya, olamaz mı yani?
Merhaba.
Hoş geldin.
Kaynanan çok seviyormuş seni. Biz de yemek isteyecektik ya da bir şeyler yapacaktık. İşte öyle bir şeyler yapalım.
Yuh.
Yok abi sağ olun. Size afiyet olsun.
Demir nerede? Geliyor mu?
Demir Bey de telefonlarımızı açmıyor. Arıyoruz, ulaşamıyoruz.
Bilmem. Haberim yok. Aslında ben size hoşça kalın demeye geldim.
Ney? Hoppala yavrum. Yaz geldi. Ne oluyor yani? Nedir durum?
Öyle icap etti.
Yok yok ya, belli bir şey olmuş. Abi geçsene.
Gel gel. Erkek erkeğe konuşalım. Nedir bu durumun aslı nedir? Adios meselesinin aslı ya. Bir onu anlatın.
Aslı maslı falan yok. Ben öyle bir yerde fazla kalamıyorum, daralıyorum.
Abicim lafını unutma. Bir dakika, bir saniye. Neredeydi bu ya? Neredeydi ya?
Ne arıyorsun?
Ha, külahımı arıyorum. Benim külahım çok sever böyle yiyeyim abicim ayaklarını ya.
Abi Demir'le mi kapıştınız?
Mevzu bahis geçen geceki olaysa hiç dert etme. Demir'le ilgili olaysa hiç kafana takma. Sonuçta siz kardeş gibisiniz. Gibisi fazla kardeşsiniz lan siz.
Öyle gerekti diyelim, öyle olsun. Tamam uzatmayalım. Leyla yok mu? Ya aradım da ulaşamadım.
Bugün o devre dışı.
Niye?
Annesinin ölüm yıl dönümü mezarlıktadır. Akşama kadar ne yapıyor bilmem.
Ne yapıyor olacak? Annesiyle dertleşiyordur. Ne olacak yani?
O zaman bana müsaade.
Yani şimdi sen harbi harbi gidiyor musun?
Harbi harbi gidiyorum.
Yani bu bir kamera şakası değil yani bir yere el sallamayacağız yani.
Eyvallah.
Doing things that was slightly, not totally legal.
Barry calls me, says, Philippe, sorry to tell you, but the security around the World Trade Center in general has changed, and now we all have forced to carry an ID. But I happen to have mine freshly unsealed from the envelope, and it will not be too much trouble to abandon it in your hands for if
Incredibly artistic, perfect job of copying it and getting an ID card with his own picture on it.
Un côté mauvais garçon. Philippe a reçu une éducation très stricte. Donc, bien sûr, il n'ira jamais très très loin dans l'illégal, mais c'est pour lui un plaisir, un immense plaisir.
To her, I meet two American.
Ödümü kopardım vallahi.
Yüzmeyi öğrendim, fena mı? En azından suyun üstünde durabiliyorsun. Bence büyük bir başarı.
Ayağına ne oldu senin?
Ya iyiyim ben, bak cam kırıkları var, dikkat et sen de.
Acıyor mu? Hani okula kaydolmuştun sen. Daha ilk günden.
Ya overdose olmasın dedim. Bünye biraz alışsın yavaş yavaş.
Her şeye dalgaya almasan da olmaz değil mi Demir?
Ne yapayım, bu modeller böyle. Ya annem babam bu kadar sormuyor, sen niye soruyorsun? Velim sen olsaydın kesin biterdim ben. Okulu bir gün kırdık diye bak hemen tepemdesin.
Yok, ben aslında şey için gelmiştim.
Ne için?
Geçen Yemin abimin yaptıkları için özür dilemeye gelmiştim ben.
Ya aslında ben Yemin'e kızmıyorum. Kendince kardeşini koruyor.
Kızmıyor musun gerçekten?
Hayır, kızmıyorum. Dedim ya, kardeşlerini koruyor çocuk.
Anlayışın için sağ ol.
Rica ederim.
Acıyor mu?
Yo, hissetmiyorum bile.
Sen gene de üstüne basma, tamam mı?
Emredersiniz efendim.
Yok, emir değil ya, ben senin için diyorum.
Üstündeki çok yakışmış.
Esin Hanım benim kıyafetleri kurutacak. Onlar kuruyana kadar.
Sen buradasın. Güzel. Ben çok acıktım, sen? O zaman bir şeyler yiyelim.
Tamam.
Hadi gel.
Dur üstüne. Üstüne basma dedim ya ben sana.
Basmadan nasıl yürüyeceğim?
Dur sen gel. Ağırlığını bana ver. Heh, gel şimdi.
İyi misin sen?
İyiyim. Acıyor mu?
Ne yok.
Dur yavaş.
Ben de Zülfü ablaya söyleyeyim şurayı bir toparlasın.
Sabah deliren, köpüren oğlan gitti. Geldi melaike.
Zümrüt sayesinde.
Aşık oldu aşık.
Desene Cennet Hanım'ın başına talih kuşu kondu.
Ama ne talih kuşu ne talih kuşu sorma. Ay ben Zümrüt'e acırım ama sıkılıklı dengesiz oğlan.
Zümrüt avukat olacak. Ne yapsın elin delisini? Aa, buyurun Demir Bey. Ayağınıza ne oldu?
Önemli bir şey yok.
Vah vah. Doktora mı gitsek acaba?
Gerek yok Zülfiye abla. Küçük bir kesik.
Ben de söyledim ama dinlemiyor.
Ah Demir Bey ah. Geçmiş olsun.
Sağ olun. Odada cam kırıkları var Zülfiye abla. Onları bir alsak.
Tamam hadi Esin.
Bir de biz çok açız.
Ne istersiniz hemen yapayım. Siz geçin içeri dinlenin. Ben size köfte yaptım buzlukta. İndireyim mi ister misiniz?
Yer miyiz? Olur, sağ ol Zülfiye abla.
Tamam.
Gel biz de geçelim şuraya.
Yavaş bırak sen.
Yok bir şey yok.